O regülatörlerin Prenses Diana'sı, asaletin, temizliğin ve zarafetin performansla buluştuğu ekipman. Performans ve şıklığın neydi?
Scubapro MK25 EVO S620Ti White Edition.
Bugün sizlerle performans ve şıklığı sınırlı üretim bir güzellikte bir araya getiren özel bir ekipmanı inceleyeceğiz. Bu ikili zaten iyi bir ekipti. Şimdi bir de daha da şık oldu. Üzerine konuşulacak şeyler var. Bunları yaparken de bir yandan inceleyeceğiz. Buyurun geçelim. Herkese merhaba, ben Belya, profesyonel dalış eğitmeniyim. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünün konseptine özgü olarak ben de beyaz giydim ve karşınızdayım. Artık bu kanalda söz verdiğim gibi daha teknik konulara yer vereceğim. Bu video ile beraber toplamda 3 tane inceleme videosu yayınlanacak bu süreçte ve bunların 2 tanesi dünyada ilk defa kaydedilmiş incelemeler olacak ve ne mutlu ki bunlar Türkçe olarak yayınlanacak. Bugün birlikte Scuba Pro'nun yeni çıkartmış olduğu White Edition'ı konuşacağız. Bunun için bir destek getirdim. Videoya başlamadan önce videodan iyi bir verim almak istiyorsanız bir önceki video olan regülatörler videosunu mutlaka ve mutlaka izlemeniz gerekiyor. Böylelikle bu videoyu çok daha iyi anlayabilirsiniz. O sebeple tekrar söylüyorum ki şiddetle tavsiye ederim. Hemen üste çıkan önerilen videodan ulaşabilirsiniz. Şimdi Scubapro MK25 zaten piyasaya çıktığında yakıp yıkmıştı. MK25 aynı böyle piyade tüfeği ismiyle aldığım mı evliyadelik dediğimiz, yani çoluğuna çocuğuna miras bırakabileceğin aşırı sağlam, aşırı konforlu, gerçekten dayanıklı birinci kademe. Yani dünyanın bu devrinde bu kadar sağlam ve uzun ömürlü bir şey bulmak insanı gerçekten gözlerini yaşartıyor. Umarım bunu görüp de ulan bir dakika biz bu işi değiştirelim demezler. Bir de yetmezmiş gibi gittiler üstüne MK25 Evo diye bir şey çıkarttılar. MK25 Evo Scuba Pro'nun çıkartmış olduğu en üst düzey pistonlu birinci kademe. Bu su götürmez bir gerçek. S620 Ti ise S600'den sonra çıkan titanyum iç yapısı ve oldukça düşük soluma direnciyle öne çıkmış üst düzey bir ikinci kademe. Zaten o S620 Ti'deki Ti titanyumun ifadesi. Daha da yetmezmiş gibi bir de bu sete White Edition çıkarıp zarif ama gerçekten güçlü bir görünüm elde ettiler. Ben de regülatör almakta olan birine, çok yakının birisine, arkadaşına beraber baskı yaptırıp bu regülatörü aldırdım. Baskı yapmasam da zaten alırdı, ikna olmuştu. İkna olunacak bir regülatör zaten. Hayatı boyunca kullanacak olduğu bir ekipman. Tabii ona aldırdım. Ne yaptım? Hemen gittim video çektim. Aldığımız dönemlerde Türkiye'de olmadığı için yurt dışına sipariş verdik. Dankeschön İsviçre.
Evet, kutu açılımımıza geçelim. Klasik Scubapro kutumuz. Evet, işte ilk defa MK25 Evo ve S620 Ti White Edition. Şimdi MK25'i bir çıkaralım önce.
Çıkarabilirsem. Evet. Gerçekten çok güzel olmuş. Şu ışığı bir ayarlayayım. Heh. Tamam. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani bir renk değişikliği bu kadar mı fark eder derseniz gerçekten fark etmiş. Şu koruma da beyaz olsa mükemmel olurmuş. Galiba onun renkleri var bu arada. Hortumu da zaten değiştirebiliyoruz. Bir de şimdi S620 Ti'ye bakalım. Evet. Yalnız ürünümüz birazcık kirli ve çiziklerle mi ne gelmiş sanki. Bunu görüşeceğiz. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok şık. Bir de arkadaşlar regülatör aldığınızda birinci kademe ve ikinci kademe şöyle bir tane alyan geliyor. Bu birinci kademenin üstündeki tıpaları açmak için. Çünkü hemen bir tane aldığımız okto ile gösterelim. Bak şimdi bu hortumun tepesinde plastik koruyucusu var. Bunu çıkarıyorsun. Bunun yerleşeceği yeri de alyanla açabiliyorsunuz. Bak şöyle şimdi. Size bir tane profesyonel tip. Bak. Bu hortumun ucunda gelen koruyucu var ya, onunla bunu böyle öpüştürüyorsunuz. Yıllar boyunca mükemmel bir şekilde kalıyor. Ben bunu hep yapıyorum, siz de yapın. Yani yapması çok keyifli. Bir saniyelik bir haz. Hoşuma gidiyor yani. Yeni regülatör hep alınmıyor. Hazır gelmişken bunu da göstereyim. Şimdi mesela aldınız ya, tıpayı açtın. Bunu oraya böyle yerleştirip döndüre döndüre sıkıyorsun. Ondan sonra tabii ki bir anahtarla alyanla şeyle sıkman gerekiyor. Korumayı da şöyle kapatıyorsun. Hakikaten biraz kirli gelmiş ekipman. Evet, bu şekilde yerleştirmiş oluyorsunuz. İşte ahtapotunuzu, ondan sonra gauge'inizi vesairenizi bağlıyorsunuz. Buyurun.
Şimdi ilk olarak Scuba Pro'nun MK25 Evo'sundan bir başlayalım. MK25 Evo eğer ki karbon almadıysanız, ki o da çok iyidir yani, ona da değineceğim. Krom kaplamalı denizcilik sınıfı bir pirinç gövdeli, dengeli, geçişli piston yapılı, bakın burası çopamelli, tüp basıncı ya da soğuma hızından etkilenmeyen sabit ve zahmetsiz bir hava akışı sağlar. Donmaya karşı mükemmel patentli bir sistemi olan XTIS yani Extreme Thermal Insulating System teknolojisine sahip ve bununla beraber ihtiyacı anında hava sağlama özelliği bulunan bir birinci kademedir. Başka birinci kademeler anında hava sağlama özelliği vermiyor mu diyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Bu sahip olduklarıyla soğuk su direnci artar. Aşırı soğuk ortamlarda buzlanma gecikir. Bu sayede soluma performanstan ödün vermeden sizlere hizmet eder. Karşılıklı yerleştirilmiş iki yüksek basınç çıkışı Birinci kademenin yukarı veya aşağı yönlü monte edilmesini sağlar. Dönen bir taret üzerinde 4 yüksek akışlı, bir eksenen süper yüksek akışlı düşük basınç portu, hortum yönlendirme seçeneklerinde esneklik ve daha rahat hareket edebilme olanağı sağlar. S620 Ti ise S600'den sonra hayatımıza girmiş ve en kompakt halini almış versiyonuyla görevini büyük bir aşkla yapıyor. Kendisi hava dengelemeli valfi olan ikinci kademelerden ve S620 Ti'nin başarısı derinlik değiştiğinde ve hava basıncı değiştiğinde pürüzsüz ve dengeli bir soluma sağlar. En iyi şöyle örneklendirebilirim. Otomatik vitesli bir araçta vites geçişleri hani ne kadar hissettirilmeden oluyorsa o kadar iyi bir sisteme, mekanizmaya sahip ya. İşte aynı o şekilde. Bir önceki videoda zaten açıklamıştım. Tüpün içerisindeki basınç azaldığında nefes alma zorlanmaya başlamıyor ise bu gerçekten ileri teknoloji, yani işte son, kendi içindeki son teknolojiye sahip bir regülatör anlamına geliyor. S620 Ti de gerçekten bu konuda çok başarılı. Gövdesi sağlamlaştırılmış teknopolimer ve paslanmaz çelik ön çerçeveyle tamamlanıyor. Ayrıca Scuba Pro'nun madsları ciddi anlamda ufak ve dar. Bence bu harika bir şey. Öyle dişçiye gitmişsiniz gibi ağzınız yırtılacak kadar ayrılmıyor. Kendisi de ufak ve kompakt. Fotoğraflarda iyi görünüyor. Çok uzun yıllar kullanıma uygundur. Burada yine bir şerh koymak istiyorum. Çok da şerh koyuyorum yıllarda, ne oluyorsa bana. Regülatörün bakımı çok önemli. Gerçekten çok hayati. Dalışa gittiğinizde dalıştan sonra ekipmanı nasıl bakacağınız, yıkayacağınız konusunda hemen şurada önerdiğim videoyu mutlaka izleyin. Sezona başlamadan önce de regülatörlerinizi bir yetkili servise gönderin. Bakımlarını yaptırın ve servis raporunuzu da alın. Diyaframının büyük olması maksimum soluma hassasiyeti sağlar. Kenarlarından ayarlanabilir soluma efor düğmesi vardır ve Venturi destekli Viva kolu bulunur. Yine bunu da bir önceki videoda kanlı canlı gösterdim sizlere. Ve son olarak söylediklerimi bir sertifikayla destekleyeyim. Aşırı soğuk sular dahil tüm dalış koşulları için geçerli olan en son EN 250 Avrupa standartlarına göre CE sertifikalıdır. Avrupa kurallarına ve 3. kategori kişisel koruyucu ekipman PPE temel güvenlik gerekliliklerine göre Avrupa sertifikasını almıştır. Avrupa'da EN 250 normu eğlence amaçlı yapılan dalışlardaki regülatörlerin asgari teknik kabul standartlarını belirlemektedir. Malumunuz iki tip bağlantı seçeneği, yani vana var, int ve din. Profesyonel dalgıçlar daha çok din vanayı tercih ediyor. Daha güvenli ve performanslı. Int vanaların çalışma basınçları 232 bar iken din vanaların hepsi değil, yine bir önceki videoda bunu detaylıca açıkladım. 300 bar çalışma basıncı var. Ayrıca bağlantı güvenliği anlamında da din vana daha güvenli. Şimdi int vanalar 790 gram iken din vanalar 572 gram. Seyahat eden bir dalıcıysanız bu aradaki 218 gramlık farkla hayatınızı baştan aşağı değiştirebilirsiniz. Şaka bir yana regülatörler için 220 gram falan bir düşüş gerçekten çok güzel bir şey, iyi bir şey yani, başarılı. Şimdi şu hava meselesine bir girelim. Arkadaşlar, regülatörler üretildikten sonra piyasaya öyle keyfe keder kafasına göre çıkamıyorlar. Bunların alması gereken lisanslar, ortaya koyması gereken asgari performanslar var. Nefes alırken ortaya koyduğu eforun joule üzerinden bir değeri var. Joule bölü Litre. Bu regülatörleri soluma testlerine sokuyorlar. Nasıl ki derine gittikçe basınç artıyor ve sonuçta soluk almak biraz daha zorlanıyor. Şimdi burada bir dalıcı nefes alırken regülatörden havayı çekerken aslında bu işlem için kullandığınız o eforu joule bölü litre cinsinden bir değer belirleniyor ve Scubapro bu gereken eforun çok altında, yani böyle hani 20 sene bir daha teftişe girmese bile testi geçebilecek, hala ürün üretebilecek falan farklı bir efor azlığı ortaya koyuyor. Rekreasyonel dalış sırasında orta agresif soluma hızıyla ölçülen bir soluma testi yapılıyor. Bunları böyle farklı farklı derinliklerde yapıyorlar. 40 metreden başlıyor, 40 RMV testi oluyor bu. Modern regülatörler normalde bu şartlarda 1 joule bölü litre performansıyla çalışabiliyorlar. İkinci test senaryosu EN250 bu, yani sabahtan beri konuştuğumuz Avrupa bilmem ne bilmem ne var ya. Bir de ABD donanmasının A class diye bir işte şey var. Yani bu testte yaklaşık 50 metrede 62,5 RMV testi. Bir de maksimum derinlikte, rekreasyonel derinlikte ağır fiziksel efor altında bir dalgıcın ihtiyaç duyabileceği bir hava miktarı testi var. Bu da 75 metrede 75 RMV testi. Bunlar RMV değeri testleri, yani Respiratory Minute Volume. Dakikadaki solunan toplam hava hacmi litre bölü dakika olarak bunu takip ediyorlar. Örneğin 20 nefes bölü dakika çarpı 2 litre bize 40 RMV değerini veriyor. Burada dalıcıların yüzü böyle öndeymiş, öne eğilmiş şekildeymiş gibi test ediliyor. Ama tabii ki farklı pozisyonlarda deneniyor. İşte yukarı bakıyor gibi, yan yatmış falan filan ve baş aşağı bilmem ne gibi. Burada regülatörün hava ayarı en açık şekilde ama serbest akışa geçmeyecek bir limitte. Yani bu kadar tatava şunu anlatmak için. Bu regülatörler çok sıkı bir şekilde test ediliyor, deneniyor ve piyasaya ona göre çıkıyor. İşte Scubapro özellikle son 10 yıldır ama daha uzun bir süredir bu gereken testleri hani üzerinde bir performans gösteriyor. İşte bu yüzden dedim hava sağlama desteği diye. Yani sen hava almak istediğin anda sana o kadar az zahmetle bunu yapıyor ki neredeyse sen normal karada solur gibi, yani ona ne kadar yaklaşırsa bir regülatör o kadar başarılıdır. Burada anlatılmak istenen de buydu. Buna ek olarak bir de işte soğuk su performansı bilmem ne falan bunlar işin içine giriyor. Bunlarda da zaten başarılı olursan MK25 oluyorsun. Bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten benim için çok güzel destekleri oluyor. Şimdi bahsettiğim o testlere geçelim. Bu Lab'in yaptığı bu testlere geçeceğiz. Merak etmeyin, hepsi linki açıklamalarda var. Detaylı bahsedeceğim. Şimdi ilgili bölümde diyor ki çok iyi puanlar aldı. Biz de ekstra bunu zorlamak istedik. Yaklaşık 91 metreye daldırıp çıkartıyorlar ve bu koşullarda da dakikada 30 nefes hızında regülatörün soluma eforunu yalnızca 1,12 joule bölü litre olarak buluyorlar. Diyor ki bu da puanlamamızda çok iyi anlamına geliyor. Suda yapılan testlerde regülatör tüm pozisyonlarda soluma kolaylığı açısından en yüksek puanları alıyor.
Özellikle yüzme pozisyonunda tam puan verdiğimiz nadir modellerden birisi oldu diyor bize ScubaLab. Yüz yukarı bakar pozisyonda face up'ta yapılan kuru çalışma testlerinde ise en yüksek puanı yine kendisi alıyor. Ve ekliyorlar, diyorlar ki titanyum hava giriş borusuna sahip olan ikinci kademe konfor açısından çok iyi olarak değerlendirildi. Ancak bazı dalıcılar soluma ayarı düğmesi ve Venturi kontrol kolunu birazcık sert buldu. Genel performansı son derece etkileyici olan bu sistem testlere katılan dalıcıların favorisi olarak öne çıktı ve kendi kategorisinde Tester Choice, yani test edenlerin seçimi ödülüne layık görüldü. Kesinlikle inceleyin bu linki. 20 farklı regülatör var linkte. Biz S620 Ti'ye biraz bakalım. Kendisi hava dengelemeli bir ikinci kademe. Tamamen titanyum vana muhafazası mevcut. Bu konuştuğumuz gibi. Ayarlanabilir bir solunum seviyesi var. Bu ayarlanabilir düğme A, C, G ve S serilerinde Scuba Pro'nun yine bulunan bir durum. Yine Viva teknolojisi var. Bu da bize rahat nefes almayı sağlıyor. Kendisi sadece 179 gramlık bir ağırlığa sahip. Bir tane MK25 Evo, bir tane S620 Ti, bir de ahtapot aldığımızı düşünelim ve toplamda sadece 907 gramlık, yani 1 kilonun altında kalan bir ağırlık yapacaktır. Buna işte BC kamçısı, gauge vesaire vesaire gelecek. Transmitter kullanacaksanız transmitter. Ama regülatörden yana kendisi 1 kilogramdan az. Yani şunu söyleyeyim. İkinci kademe R105 seçtik. R105'in 156 gram olduğu yerde S620 Ti'nin 179 gramda kalması hakikaten muazzam bir şey ya. Ki S600 200 gramda. Bir de S620X Ti var. O daha da hafif. O ise sadece 168 gram ağırlığında. İşte titanyum. Gelelim bu iki güzelliğin White Edition fiyatına. Resmi sitede satış fiyatı 1250 dolar olarak açıklanmış ama ben ne yaptım? Sizin için araştırdım. Ve internette, yurt dışında, diğer bütün yurt dışı mağazalarında falan da genel olarak fiyat 1150 dolar. Şimdi birazcık eksi yönlerine bakalım. Scuba Pro, hani bu şey vardı ya işte mesela beyaz tişört 3 dolar, marka geliyor 350 dolar oluyor falan. Scuba Pro'da böyle bir şey var. Sevgili Scuba Pro, bu bir gerçek. Fakat kendi tecrübelerime dayanarak şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu sebepten ötürü bir dönem başka markalara yöneldim. Malumunuz araştırma yapmayı seven bir insanım. Gerçekten söylüyorum. Gittim, gezdim, dolaştım. Hakikaten Scuba Pro çok kaliteli ürünler üretiyor. Bu arada çok tatlı bir şey eklemek istiyorum. Karbona değineceğim dedim. Çok fazla değinemedim ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Scuba Pro'nun karbon Edition'ını alırsanız buradaki parça İtalya'da üretiliyor da Scuba Pro'nun regülatörü İtalya'da üretiliyor. Bu karbon parça Ferrari'nin konsolunu üreten, karbon parçasını üreten yerde üretiliyor. Yani yan yana. Hani anladınız? Dalışın Ferrari'si gibi. Yani Scuba Pro özetle gerçekten uzun ömürlü ama fiyat olarak da üst segment diyebiliriz. İkinci eksi puanımız MK25 Evo'nun Birinci kademeler içerisinde görece biraz daha ağır olması. 3 olarak servis konusunda şöyle bir şey var. Scuba Pro'nun yetkili servisleri yani Türkiye özelinde çok yaygın değiller. O yüzden en azından ben de Türkiye'de yaşadığım için buradaki şeyleri diyorum. Servis kitlerini bulmakta birazcık şikayetçiler. Ama mesela bu servisleri tanıyan kişiler de hiç şikayetçi değil. Demek ki burada bir iletişim problemi var. Sevgili Scubapro, al beni işe, çözelim bu sorunu. Sanki iki tane yetkili servis var Türkiye'de Scuba Pro namına. Bir tanesi Murat Hoca meşhur. Murat Kulakaç. Kendisi sayın hocamız resmi yetkili servis. Ama genel olarak az işte yani 80 milyon nüfuslu bir yeriz. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Toprak olarak kocaman bir ülkeyiz. Allah her şeyi vermiş değil mi? Yani burada dalış yapan nüfus da bence az da zaten bu da başka bir şeyin konusu. Ama hani buna rağmen de servis konusu biraz az sanki yani. Bir de bunun böyle sosyal medya iletişimleri, Scubapro'nun marka genel merkez anlamında da bence Scubapro'nun iletişiminde biraz eksiklikler var. Eğer sevgili Murat Hocam kabul ederse, şu an aklıma geldi, onunla bir video çek. Diğer bir eksik konu, teknik dalgıçlar çok fazla Scuba Pro'yu tercih etmiyorlar. Daha kompakt bir şey aradıklarını ben biliyorum en azından. Ama kullandıkları markalar da hani o böyle reklamlara mı veya işte hani bir güruh bunu kullanıyor diye o furyaya kapılıp mı gidiyorlar, ondan pek emin değilim ama Scuba Pro çok fazla kullanmıyorlar. Peki bu seti almalı mısın? Eğer rekreasyonel dalış yapıyorsan, efendim şık olsun diyorsan, bir kere alayım bir daha da başka bir şey almayayım çoluğuma çocuğuma kalsın diyorsanız kesinlikle almalısınız yani. Ben MK19 Evo S620 Ti kullanıyorum tabii ki yani. Son paylaştığım Reels'ta bu çok açık görünüyor. Ağızdaki pozisyonu, duruşunu falan da orada çok iyi görebilirsiniz. Bu solunum ayarını tamamen aç, ne diyorsun? Ben bunu hak etmiyorum. Bu fazla hava yani. Çok böyle bir tane giriş seviye bir regülatör oldu ki ben ondan atladım. Ondan sonra buna geçin. Gerçekten farkını anlayacaksınız. Bu White Edition'ın sahibi olan kişi dedi ki benim regülatörümü ilk kullandığımda ben bir fark göremedim dedi. Dedi ki aç bakayım neler oluyor. Dalıştan bir çıktı, dedi ki evet işte bu. Bazen böyle kendime nereden geldiğimi unutmamak için, hatırlatmak için kısıyorum. Ve diyorum ki buradan geldi. Sonra açıyorum. Diyorum ki ver baba. Baba ver. Bitsin tüp ya, anasını satayım ben mi dolduruyorum? Estetik ve üst düzey bir tercih kendisi. Dalış deneyiminizi bir üst basamağa taşımak için, belki de son basamağa taşımak için kendisini tercih edebilirsiniz. Şöyle bir şey düşünebilirsiniz, işte çok az hani beyaz olmasına odaklandık. Zaten nesine odaklanacağım yani, ekipmanın kendisi önemli. Rengi değişmiş. Tamam, çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Şık olmuş. İşte efendim gelin gibi olmuş falan filan. Ama yani sonuçta ekipmanın kendisi MK25 Evo, S620 Ti, onlara bakılması gerekiyor. Biz de onlara baktık. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalı sevdiyseniz lütfen abone olmayı bir düşünün. Abone olun. Hepinize videoyu izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi davranın. Görüşürüz.